Çaylar, Pek çok hayır ve bereketi kazanmak için bir fırsat mevsimi olduğu gibi, tövbe için de bir fırsat zamanıdır. Tövbe, kişinin kendini yenilemesi ve bir iç onarımdır. Tövbe, perdin hakkın gazabından lütfuna, hesabından rahmet ve inayetine sığınmasıdır tövbe, nefsin hayatı sorumsuzca sevk ve idaresine karşı, iradenin yüce dağlar gibi günahın karşısına dikilip, ona geçit vermemesidir. Günah muazenesizce bir çukura yuvarlanıp gitmekse, tövbe, usulüne göre bir hamlede hoplayıp oradan dışarıya çıkmaktır. İşte bu çıkış ve ruhun yükselişi için üç aylar fırsat aylarıdır İnsanın beden insanı olmaktan kurtulup, kalp ve ruh insanı olması için bir rampadır. Rahmeti sonsuzun bize, tövbe edip kendisine yönelmemiz için ekstra imkan tanıdığı kurtuluş aylarıdır. Zamanın bu altın dilimleri, bu fırsat ve ganimet günleri kaçırılmamalıdır. Peygamber Efendimiz Recep ayı gelince şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl. Bizi Ramazan ayına ulaştır. Değişik bölgelerinden 10 kişi İstanbul'a geldiler. Bu 10 kişi sırada insan değildir aslında. Bunların ortak özellikleri yeni Müslüman olmalarıdır. Umre için İstanbul üzerinden Arabistan'a gideceklerdir. Hepsi de yeni Müslüman olmuş. Kimi 20 gün önce kimi bir ay en uzağa iki ay önce Müslüman olmuş. Ne yeterince İslami bilgileri var ne de yapacakları umre ile ilgili bir malumatları. Yanlarına kendilerini yardımcı olmak üzere hem Çince'yi hem de Arapça'yı iyi bilen hem de İslami bilgisi iyi olan birini rehber olarak alırlar. Allah'ın takdiri Türkistan'daki Çin zulmünden kaçıp İstanbul'a yerleşmiş olan bir Uygur kardeşimiz bu on Çinli'ye rehber olur. Bundan sonra olacakları olanları onun ağzından dinleyeceğiz. Yeni Müslüman olmuş bu on Çinli ile birlikte yola çıktık. Kısa zamanda aramıza çok iyi bir muhabbet kuruldu. Yeni mümin olmuş bu insanlar büyük bir heyecan yaşıyorlardı işlerinde. Hiçbirinin İslami bilgisi yoktu. Hatta namazda okuyacakları sureleri bilmedikleri gibi Fatiha'yı bile bilmiyorlardı bazı zikirleri yaptırmaya çalışıyordum ama Çince telaffuzu zor olduğu için zikirleri de tam okuyamıyorlardı. Namazlarda sadece elhamdülillah, Allahu Ekber diye biliyorlardı. Bana sormuşlardı ne yapalım diye ben de onların kimine elhamdülillah, kimine la ilahe illallah ve diğer zikirleri öğretmeye çalışıyordum. Onlar da namazlarını öyle kılıyorlardı. Önce Mekke'ye gittik. Kabe'de onların hali görülmeye değerdi. Yeni doğmuş çocuklar misali heyecan ve neşe içinde kah ağlıyor, kah gülüyorlardı. İsimlerini değiştirmiştik. Adı Çan olanın adını Muhammed, Chunfang olanın adını da Hasan yapmıştık. Her biri yeni isimleriyle çağrılıyorlardı. Ama on Çinli kardeşimizden, biri olan Muhammed'de bir farklılık, bir başkalık vardı. Bu durum dikkatimi çekmişti. Her namazını gözleri yaşla eda ediyordu. İyice dikkat ettim. Evet, Muhammed namazlarında gözyaşı döküyor, ağlıyordu. Bana da sürekli sorular soruyor. İslamiyet hakkında bilgi alıyorlardı. Ben de bildiğim kadarıyla onlara cevap vermeye çalışıyordum. Muhammed kardeşimiz bir gün İçki nedir? İçkiye dinimiz nasıl bakar diye sordu. Rabbimiz dedim içkiyi kesin olarak yasaklamıştır. İçilmesi, yapılması, taşınması, satılması yasaktır. Aramızdaki bu konuşmanın ardından kaldığımız otele gitmiştik. Muhammed bir telefon edeceğini söyledi ve ona memleketine telefon etme imkanı sağladık. Şimdiki kardeşini aradı. Kardeşine aynen şunları söyledi. İçki fabrikamızı hemen kapat. Çünkü Allah öyle emretmiş. Bize de bu emre uymak düşer. Bu sözler üzerine kardeşi bunu yapamayacağını, birçok bağlantılarının olduğunu durup dururken kapatırlarsa yüz binlerce dolar zarar edeceklerini hiç olmazsa kendisine biraz zaman tanımasını söyler. Ama Muhammed kararlıdır. Allah emretmiş, bize uymak düşer. Fabrikayı hemen kapat, ben gelince borçları hallederim. İçki fabrikası kapanıyor. Mekke'deki ziyaretimizi bitirip Medine'ye gittik. Efendimizin burası cennet bahçesidir buyurduğu yerde sabah namazının farzını eda ediyoruz. Muhammed benim yanı başımda. Diğer Çinli kardeşlerimizle aynı saftayız. İlk secdeye varıyoruz, secdeden kalkıyoruz İkinci secdeye varıyoruz. Sonra kıyama kalkıyoruz. Ama o da ne? Muhammed hala secdede. Kalkmıyor. Tekrar secde ediyoruz. Tahiyyat okuyoruz. Selam veriyoruz. Ama Muhammed hala secdede. Düşünüyorum ki yorgunluktan ve uykusuzluktan bazen insana böyle ağırlık çöker. Muhammed'e de secdede böyle bir şey oldu. Yorgunluktan uyup kalıverdi. Elimi uzatıyorum. Omuzuna dokunup. Hafifçe çekeyim diyorum ama dokunmamla birlikte sağ tarafının üzerine veriyor Muhammed. Muhammed'in ölmüş olabileceğini düşünüyorum. Olay duyuluyor tabi. Görevliler müdahalede bulunuyorlar. Dışarı çıkarıyorlar Muhammed'i bir ambulansa koyarak hastaneye götürüyorlar. Biz de gidiyoruz ardından. Hastanedeki ilk muayenede çoktan vefat ettiğini söylüyorlar Muhammed'in. Hastanenin morguna kaldırıyoruz. Çinli kardeşlerimle birlikte hastanenin önünde ne yapacağımızı bilemez bir halde üzüntü içinde bekleşiyoruz. O sırada bir arabayla makam sahibi, mevki sahibi olduğu belli bir zat geliyor. Herkes onu hürmetle karşılıyor. Sonradan da öğreniyoruz ki bu zat Medine'nin ileri gelenlerinden, yöneticilerinden birisi. Telaşlı bir şekilde hastane yetkililerine dönüyor. Bugün diyor burada ölen bir Çinli var mı? Evet diyor yetkililer. Dün gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyamda bana göründü ve buyurdular ki yarın burada bir Çinli kardeşimiz vefat edecek. Onun cenazesiyle sen ilgilen. Bir anda her şey değişiyor. Muhammed'i morgdan alıyorlar ve bir devlet yetkilisine yapılandan daha fazlasını yatıyorlar ruhu şad olsun diyerek bağlayalım hikayeyi ve şu cümleyi de ekleyiverelim. Rabet göstermeden regayetleşilemez. Kendisine de rabet edilemez. Üç aylar İslam'ın mübarek saydığı Hicri Kameri aylardan Recep, Şaban ve Ramazan ayları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde bu zaman dilimlerinin değerini şöyle belirtmektedir. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır. Peygamber Efendimiz Recep ayı girince şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl bizi Ramazan ayına ulaştır. Recep ayı, Şaban ayının bir müjdesi. Aslında her iki ayda rahmet ayı olan Ramazan'ın Üç ayların kendilerine mahsus bir tadı, bir şivesi vardır ki, onları yılın diğer aylarından ayırır her ayın güzellik ve nefasetinin zahiri duygularımızla hissedilip yaşanmasına mukabil, bu müstesna zaman dilimi kalple ve batıni duygularla yaşanır. Bu aylarda gönül dünyalarına yönelen insanlar, iman ve irfanlarından fışkıran ışıklarla eşyanın perde arkasını süze süze, duygularıyla içinde ebedi bir ömür sürecekleri, cennetlere uyanmış ve ulaşmış gibi olurlar.